Bir bakıyorsun ki yani öyle bir şey ki ta en dindarımıza varıncaya kadar, en dindarımıza varıncaya kadar isabet etmiş bir yozlaşma. İşte o İngiliz kamerasındaki Lord Curzon'u iyi hatırlayın. Gladstone'u iyi hatırlayın. Kur'an ellerinde kalacak ama Kur'an'ın içerisini boşaltacaklar. Kur'an'ı okuyacaklar ama içindekilerini yapmayacaklar. Böyle olduğu sürece o İslam alemi ayağa da kalkmayacak dedi.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dini yalanlayanı gördün mü? İşte yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen odur. Vay haline o namaz kılanların ki, namazlarından gaflet içindedir onlar. Onlar gösteriş yapmaktadırlar. Ve onlar en ufak bir yardımı dahi engellerler.
Görüyor musunuz? Evet, bakıyorsun ki yani öyle bir hastalık ki en dindarımıza varıncaya kadar isabet etmiş. 5 vakit namazını kıldığı halde ihaleye fesat karıştıran insanları çok rahatlıkla görüyoruz. Yemeyip içmeyip aç kaldığı halde, oruç tuttuğu halde onun bunun hakkını, hukukunu zimmetine geçiren, vermeyen insanları görüyoruz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Size Rabbinizden açık bir delil gelmiştir. Ölçü ve tartıyı dosdoğru yapın ve insanların sahip oldukları hak ve mallarını eksiltmeyin. Yeryüzünde düzen sağlandıktan sonra bir daha orada bozgunculuk çıkarmayın. Bütün bunlar eğer inananlardansanız sizin için daha hayırlıdır. İnananları tehdit ederek onları Allah yolundan alıkoymak ve onu kötü göstermek için her yolun başına oturmayın. Siz az iken sizi nasıl çoğalttığını hatırlayın. Bozguncuların sonunun nasıl olduğuna bir bakın. Madem ki içinizden bir grup benimle gönderilen mesaja inanıyor, bir grup da inanmıyor, öyleyse Allah aramızda hükmedinceye kadar sabredin. Çünkü O hüküm verenlerin en iyisidir.
Her sene Ramazan umresini Kabe'de, o mübarek yerlerde geçirme hassasiyeti, dindarlığı yarışına girdiği halde yanında, emri altında çalıştırdığı işçinin hakkını vermeyenleri görüyoruz. Görüyoruz, bunları hep görüyoruz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Adını vererek birbirinizden haklarınızı istediğiniz Allah'ın ve akrabalık bağlarının bilincinde olun. Çünkü Allah sizi çok iyi gözetleyendir.
Yetimlere mallarını verin. Kötü malı iyi olanla değiştirmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza katarak yemeyin. Çünkü bu çok büyük bir günah.
O zaman peki dindarlık nedir? O zaman Kur'an'ın bize öğrettiği bu değerler manzumesi nedir? Bu kriterler nedir? Onun için öyle diyorum işte. Bir hocamızın da dediği gibi bir uydurulmuş bir din var, bir de indirilmiş bir din var. İndirilmiş dinde bu olmaz. İndirilen dinde bu olmaz. Ama uydurulan, kültürleşmiş, işte adetleşmiş, adet haline gelmiş dinde bunları, bu öyle olan dinin dindarlarında bunları görürsünüz. Daha önceden bu kürsüde yine söylemiştim. Harput'ta Sarı Hatun Camii var ya, o caminin bir dış kapısı var, bir de iç giriş kapısı var. İç giriş kapısından girdikten sonra sağ tarafta müezzin mahfili var. O müezzin mahfilinin tam arkasında kapalı bir pencere var. O pencere ne penceresidir biliyor musunuz? Zekat penceresidir, sadaka penceresidir. Zengin, varlıklı olan kişiler, Harputlu insanlar oraya zekatını, sadakasını kor. Fakir olan insanlar da, gariban olan insanlar da oradan ihtiyacı kadar, hepsini değil, ihtiyacı kadarını alırmış. Hatta bir Ramazan günü bir tane gariban, bir tane fakir oraya gidiyor, 5 tane fitre alıyor. Fitre ne kadar? Şu kadar işte 5 kişilik fitre alıyor oradan, evine geliyor. Evine geliyor, hanımına diyor ki, hanım diyor bizim büyük çocuk nerede? Diyor onu dayıları götürdü. Onun bu seneki işte masraflarına, onun işte giymesine siz karışmayın artık onu biz şey yapacağız, finanse edeceğiz. Bu çocuğu biz okutacağız. Ondan sonra bunu biz giydireceğiz dedi. Dayıları aldı götürdü. O zaman hanım diyor bu fitrenin birisini geri götürüp yerine koyayım, başka bir fakirin hakkıdır. Bunu almamız bize helal değildir diyor. Bu Harput'ta yaşanmış ha. Harput ne zaman bozuldu? 1800'lü yılların sonuna, 1900'lü yıllardan sonra bozulmaya başladı. O harple işte bak bu Gladstone anlatıyor. İngiliz Lord şey var ya işte anlatıyor. O süreçten sonra bozulmaya başlıyor. Ama asıl ve asil tarihine baktığımız zaman bu haller de vardı.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ölçüde ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar insanlardan bir şey ölçüp alırlarken tam olarak alırlar, ancak kendileri onlara bir şey ölçerken veya tartarken eksik verirler. Onlar büyük bir gün için, insanların Rablerinin huzurunda duracakları gün için diriltileceklerini bilmiyorlar mı? Hayır. Hiç kuşkusuz günahkarların yazısı Siccin'dedir. Sen Siccin'in ne olduğunu nereden bileceksin? O yazılmış bir kitaptır.
O gün yalanlayanların, ceza gününü yalan sayanların vay haline. Onu sınırı aşan ve günahkar olandan başkası yalanlamaz.
Akif ne güzel söylüyor merhum Akif. Ya açar Nazm-ı Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin, ne mezarlıkta okunmak ne de fal bakmak için. Kur'an bunun için inmemiş. Kur'an hayat kitabı muhterem kardeşlerim. Hayatımızın kitabı. Siz Kur'an'a hayatınızı açarsanız, Kur'an da insanlığın hayatını size açar. Siz Kur'an-ı Kerim'i nesneleştirir, basitleştirirseniz, Allah da şu dünyanın toplumları içerisinde İslam alemini basitleştirir, çör çöp haline getirir. Siz Kur'an'ı hayatınızın öznesi haline getirir, lokomotifi, motoru haline getirirseniz ve siz de bütün dünyanın, cihanın lokomotifi, motoru olursunuz. Kimse istediği zaman sizin ülkelerinize girip işgal edemez. Sizin üzerinize projeler yürütemez. Yürütüyorsa o zaman bizde bir eksiklik var. Kur'an-ı Kerim ne buyuruyor? Ya eyyühellezine amenu aleykum enfusekum. Ey iman edenler, siz kendinize bakın, kendinize. La yadurrukum men dalle izehtedeytum. Siz hidayet üzerinde olursanız, siz dosdoğru yolda olursanız, siz Allah'ın sizi görmek istediği yerde olursanız, Allahu Teala başkalarının sapıtmasına sizi alet etmez, başkaları size zarar veremez diyor Kur'an-ı Kerim. Şu anda başkaları dışımızdaki bize zarar veriyor mu? Veriyor. O zaman bizim Kur'an'a verdiğimiz bir zarar var ki bunun karşılığını oradan görüyoruz.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Çünkü o ayetlerimize karşı bir inatçı kesildi. Bu yüzden ben de onu sarp bir yokuşa sardıracağım. Çünkü o düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası nasıl da ölçtü biçti. Yine kahrolası nasıl da ölçtü biçti.
O zarar da nedir? Okuyoruz ama Kur'an bize bir şey diyor ama değiştirmiyor, değişmiyoruz, değişemiyoruz. Muhterem kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim bir reçetedir, reçete. Hayat reçetesidir. Mesela siz doktora gitseniz, doktor size bir reçete yazsa, şu şu ilaçları şu şu saatlerde şu şu kadar işte dozda kullanacaksın diye bir reçete yazsa, biz her gün gelsek o reçeteyi günde 100 defa okusak, hastalığımız geçer mi? Geçmez. Ne yapmamız lazım? O reçeteyi önce okumamız, sonra anlamamız, sonra uygulamamız lazım ki hastalığımız geçsin. Aynen bunun gibi Cenab-ı Hak da bize bir reçete göndermiş. Her gün okuyoruz ve anlamadan okuyoruz.
Şu ülkenin sadece %2'si anlayabiliyormuş. Anlamadan okuyoruz, ondan sonra hastalıklarımız da geçmiyor tabii. Hayata yansıtamıyoruz. Hayata yansımayan kitap, Allah'ın indirdiği, Allah'ın istediği şekilde o indiriliş esprisine aykırıdır muhterem kardeşlerim.
11. ayetten 31. ayete kadar 20 ayetlik bir pasaj var. Bu pasajda bir nankör insan tipolojisi üzerinde durur. Nankör insanlar neler söylerler, neler planlarlar, neler isterler ve ilahi irade onları nasıl karşılar, onları bekleyen akıbet nedir? Onun üzerinden 20 ayetlik bir pasaj var.
Evet, muhterem Müslümanlar, Kur'an'a karşı tavrımız buyken, bugün dinden ve dindarlıktan anladığımız nedir biliyor musunuz? Şu yarım yamalak hemen bir namazı kılalım. Dindarlıktan anladığımız bu, Müslümanlıktan. Allah'ın kitabı başka bir tarafta duruyor. Hemen namazımızı kılalım. İşte bir orucumuz varsa onu da tutalım. Mukabelemizi okuyalım. İşte bir de umrelere işte şöyle gidelim gelelim. Umre seferlerine gidelim gelelim. Bu şekilde dini kurtardık. Oh! Bir de bir hatim de okunursa hocalar toplanır ki hatim de bir kişinin kendi geçmişine kendisinin okuması kadar sevap bir şey de yoktur. Tamam mı? Bir de hatim okursa ondan sonra bir de devirdir, iskattır. Bunların hiçbirisinin de dinden, imandan ilgisi yok. Kimse kimsenin günahını sıfırlatmaya hakkı yoktur. Allahu Teala ya karşı yapmamışsak Cenab-ı Hak onun şeyini bizden soracaktır. Hadi toplanalım, bu kişi şu kadar namaz kılmamıştır. Hadi sıfırlayalım. 0 kilometre yapalım. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok muhterem Müslümanlar. Peygamberimiz devrinde yok. Sahabe devrinde yok. Tam 5 asır sonra ortaya çıkan bir bid'attır bu. Böyle bir bid'attır. Çünkü ayeti kerimeye aykırıdır. Ve men ya'mel miskale zerratin hayran yarah ve men ya'mel miskale zerratin şerran yarah. Kim zerre kadar hayır işlemişse, hayrın içerisinde namazdır, ibadettir, hepsi var. Onun mutlaka karşılığını ahirette görecektir. Şu anda kıldığımız namazların hepsinin mutlaka ahirette bir karşılığı, bir değeri vardır. Onu göreceksiniz diyor. Kim de bir kötülük yaptıysa, bir insana küfür mü etti, iftira mı etti, hakaret mi etti veyahut da işte gıybet mi etti, dedikodusunu mu yaptı, mutlaka bunun da ahirette bir değeri vardır, bir karşılığı vardır, onu görecektir diyor Kur'an-ı Kerim. Bunu yapmadık, hadi şimdi toplanalım, bu insanın bu değerleri şeylerini sıfırlayalım. Böyle bir şeye hakkımız yok.
<clears throat> İşte namazla, oruçla, bunun yanında işte umrelere gidip gelmekle dini kurtarıyoruz. İşte hatimlerle, kırklarla, 52'sini okutmakla, bilmem 7'sini okutmakla, seneyi devriyesini yapmakla, devirlerle, iskatlarla da ahiretimizi kurtardık mı? Oh tamam işimiz. Bir de bir efendinin de eteğine tutuştuk mu? Oh tamam, ahiretimiz de tamam. Böyle bir din yok arkadaşlar. Böyle bir din yok muhterem kardeşlerim. Muhterem Müslümanlar. Men câe bil haseneti felehu hayrun minha. Neml suresinin son ayetleri. Neml. Kim Allah'ın huzuruna güzelliklerle, hayırla gelirse Allah ondan daha güzelini ona verecektir diyor. Ve men câe bis seyyieti, kim de Cenab-ı Hakk'ın huzuruna kötülüklerle gelirse fekubbet vucuhuhum alennar. Yüzü koyun cehenneme girecektir. Yüzü koyun.
Devletin esası adalettir. Temeli adalettir. Eğer adalet yoksa o devletin ayakta durması mümkün değildir. Onun için adalet üzere kurulu bir devlet. İşte hedef bu olmalı. Mazlumların ahı pahasına kendilerine güvenli ve refah içinde bir gelecek kurmaya çalışanların abad olması mümkün değildir. Bu çarpık düzen eninde sonunda çökecektir. İşte o gün, bugün kendi çıkarları için her türlü haksızlığa göz yumanlar kendileri de adalete ve merhamete muhtaç hale geleceklerdir.